Zaman yolculuğu. Hepimizin aklını kurcalayan o efsane fikir. Geleceğe gitmek, belki de bir gün ama geçmişe dönmek, işte burada işler karışıyor. Peki ya sana tarihte yaşanmış bazı olaylar gerçekten zaman yolculuğunu ima ediyor desek? Bilim, fizik ve tarihin derinliklerinde bir yolculuğa hazır ol. bin dokuz yüz yirmi sekiz Chaplin filmindeki kadın. bin dokuz yüz yirmi sekizde Charlie Chaplin'in The Circus filminin galasında çekilen arşiv görüntüsünde bir kadın kulak hizasında bir nesneyle konuşuyor. Bugünkü gözle bakınca elinde telefon var gibi. Açıklamalar geldi. İşitme cihazı olabilir. Parazit yapıyor ama. Zihinlerde soru kaldı. bin dokuz yüz yirmi sekizde biri elinde bir cihazla ne yapıyordu? Zaman yolcusu hipster fotoğrafı. bin dokuz yüz kırk birde Kanada'da açılış töreninde çekilen fotoğraf. Herkes döneme uygun giyinmiş ama bir kişi modern tişört, güneş gözlüğü, taşınabilir kamera. Photoshop değil, fotoğraf orijinal. Adı internette Time Traveling Hipster. Açıklama yok mu? Var, belki döneme ait deneysel bir kıyafet. Ama niye sadece o adamda? Antik kalıntılardan modern nesneler. Meksika, Mısır ve Hindistan'da bazı duvar resimlerinde uzaylımsı figürler, ışın kılıcı benzeri objeler. Bazı heykellerin elinde tablet gibi duran taşlar. Tam bir delil değil ama geçmişte yaşayanların gelecekten etkilenmiş olduğu iddiaları hala gündemde. Sibirya'da bulunan saat yüzük. Çin'de bir mezar kazısında dört yüz yıllık olduğu iddia edilen minik bir yüzük bulundu. Üzerindeki şekil analog saat görünümü. Bir teori, yüzüğün içine kazınmış rastgele bir simge. Bir başka teori, biri zamanda kayboldu ve geride iz bıraktı. Montauk Projesi ve zaman deneyi iddiaları. A B D'de bin dokuz yüz seksenlerde Long Island'daki gizli askeri üst Montauk. Zihin kontrolü, paralel evren geçişleri, zaman sıçraması deneyleri iddiası. Projeden kaçırıldığını iddia eden Preston Nichols ve Al Black gibi insanlar vardı. Bu hikaye Netflix'in Stranger Things dizisine ilham oldu. Philadelphia deneyi. bin dokuz yüz kırk üçte bir A B D savaş gemisi U S S Eldridge elektromanyetik alanla görünmez yapılmak isteniyor. İddiaya göre gemi kısa süreliğine ortadan kayboldu. Sonra tekrar ortaya çıktı. Mürettebatın bir kısmı duvarların içine sıkışmıştı. Resmi açıklama böyle bir deney olmadı ama komplo severler hala tartışıyor. John Titor, internetteki zaman yolcusu.
iki bin yılında forumlarda ortaya çıkan bir kullanıcı, ben iki bin otuz altıdan geldim diyor. I B M beş bin yüz bilgisayarı, Amerikan İç Savaşı, üçüncü Dünya Savaşı kehanetleri. Bazı tahminleri tutmadı. Ama çoğu insan hala bu adam ciddi miydi diye soruyor. Bilim ne diyor? Einstein, zaman ve görelilik. Einstein'ın genel görelilik teorisine göre zaman sabit değildir. Işık hızına yaklaştıkça zaman yavaşlar. G P S uydularının zamanı bile dünyaya göre hızlı akıyor diye ayarlanıyor. Geleceğe yolculuk teorik olarak mümkün. Geçmişe yolculuk içinse kurtuluş sadece solucandelikleri olabilir. Ama henüz elimizde yok. Tarihte zaman dışı bilgi örnekleri. Leonardo da Vinci'nin çizdiği tank tasarımları dört yüz yıl sonra birebir yapıldı. Jules Verne, Ay'a yolculuğu yüz yıl önce yazdı. Nostradamus'tan bahsetmiyoruz bile. Ama bu bilgi nereden geliyordu? Stephen Hawking'in zaman yolculuğu partisi. Hawking bir zaman yolculuğu partisi verdi. Ama davetiyeleri partiden sonra gönderdi. Kimse gelmedi. Demek ki zaman yolcusu yok dedi. Ama ya biri geldiyse de görünmediyse? Sonuç, zaman yolculuğu hala bilim kurgu gibi görünüyor. Ama bazı detaylar fazla düzgün. Bazı olaylar fazla kusursuz. Belki bir gün biri gelecek ve ben zaten buradaydım diyecek. Ve final olarak belki de bu videoyu izleyen biri geçmişten gelen son zaman yolcusu.